Ben Tolga Ünaldı. yetmiş beş doğumluyum. Demek ki kırk bir oluyor. Akademisyenim. Aynı zamanda da müzisyenim. Yıldız Teknik'te müzik eğitmenliği yapıyorum. Aynı zamanda müzikle devam ediyorum. İnsanların hep gençlik yıllarında odalarında araba resimleri vardır, uçak resimleri vardır, ne bileyim işte artistlerin resimleri vardır. Benim hep motosiklet resimleri vardı. on altı on beş yaşlarından beri. O zamanlar hep on sekiz yaşımda motosiklet kullanmak isterdim. on dokuz yaşımda motosiklet kullanmak olmadı tabii. İlk motorumu otuz yaşında aldım. Güzeldi <laughs> ve keyifliydi yani, tam da düşündüğüm gibiydi. Müthiş bir duyguydu yani. Adrenalin patlaması. Benim ilk makinem tamamen çok yanlış bir makinaydı. Suzuki Bandit'le başladım ben. altı yüz C C dört silindir bir makineyle başladım. O zamanlar evliydim. Eşim işte öne gidiyorum, arkaya gidiyorum, satalım bunu. Sattık. Ama duramıyorsun. Kamyonculuğa geçtim. Dragstar <laughs> altı yüz elli. Onu sattım. V-Strom'a geçtim. altı yüz elli D L. Çok güzel bir makineydi. Tam kafamdaki makineydi yani. D L'den sonra bir altı yedi ay kadar ara verdim her şeye. Motor da sattım o sırada. Sonra yine duramıyorsun. Ee, N C yedi yüz aldım. Bu altı yedi ay binmememin acısını bir yılda on dokuz bin kilometre. Bunun ikisi Ankara, diğeri İstanbul içi olmak <laughs> üzere yaptım. N C'yi sattıktan sonra çok hoşuma gitmişti. yedi yüz elli N C X oldu tekrar. Onunla da bir buçuk yılda otuz bin <laughs> kilometre yaptım. Ve şimdi, e, Tiger Explorer var. Triumph. Devam ediyoruz. Hepsinden çok keyif aldım ama benim kafamda hep Enduro olduğu için ya da işte dual purpose bir makine olduğu için D L altı yüz elli Suzuki ve hani Tiger Explorer tam benim makinamdı. Her şey amaçlı. Ee, hem keyif hem ulaşım aracı. Araba kullanmıyorum. Yani kar olmadığı sürece zaten motorun üstündeyim. Her amaçla kullanıyorum. Ben Türkiye'yi gezmeyi çok seviyorum içini. Yani gezebildiğim kadar Türkiye'yi geziyorum. Yakın yerler zaten Tekirdağ, Edirne, Çanakkale, Balıkesir, İzmir, Muğla, Antalya, Fethiye tarafları, Afyon, İç Anadolu, Ankara, Bursa, buralardayım. Motosikletçilerin hacı olduğu yer, Alpler.
İspanya, Yunanistan komşu, Gürcistan, belki İran. Buraları gezmeyi çok istiyorum. Ama önce Türkiye'yi bitirmek istiyorum. Yani, e, bir Erzurum'a gitmeden buralara gitmek bana, e, çok etik gelmiyor. Muğla'dan, e, Fethiye'ye, Kabak'a geçeceğim. Normal otoban ve otoyolları sevmiyorum. Hep köy yollarına gitmeyi seviyorum. Çıktım yola. Köy yolları. Aa, köy, bu köye gir, o köye gir. Sonra bir yerde bir yol var. G P S var, şu var falan filan. Hadi dedim buradan gideyim. Tabela yok. Girdim yola. Gidiyorum, gidiyorum. İnsanlar bitti. Hiçbir hayvan yok. Yol kötü. Ama bir yerden sonra yol da bitti. Dur dedim işte bakayım neredeyim. Açtım. Şarjım bitiyor. U S B şarj var. Taktım. U S B şarj çalışmıyor. Bu çok keyifliydi. A-, hani o an için keyifli değildi ama şu an için çok keyifli bir an. Sonra bir yerden işte çıktık. Aa, asfalt. Asfaltı buldum. Bir tane su deposu onarıyorlar. Baktı adamlar. Abi sen nereden geldin dediler. E, şuradan geldim. Abi orada yol yok ki dediler. <laughs> Ya yol olmayan yerden asfalta çıkmak çok keyifliydi. Grup sürüşü çok sevmiyorum. Yani genellikle tek kullanmaktan mutlu oluyorum ama hani iki kişi ya da üç kişi, en fazla üç kişiyle sürmekten hoşlanıyorum. O da çok yakın arkadaşlarım olacak. Onların zamanları uyacak. Genellikle yalnız başıma çıkıyorum. Ben grupları üye olmamayı daha çok seviyorum. <laughs> Çünkü, e, bir gruba üye olunca motordan başka, e, dinamikler de devreye giriyor. Bu dinamikleri çok sevmiyorum. Gençlik zamanlarımızdan kalma bir Triumph Rocket üç denemek isterim. Ya iki bin dört yüz iki bin beş yüz C C'lik bir makinenin nasıl bir şey olduğunu merak ediyorum.